Önüne bak! Ah! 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 Ah!
Leyla.
Hayır.
Leyla. Ne oluyor?
Necla.
Ödümü patlattın. Kabus mu gördün sen?
Onu gördüm. Çok korkunçtu.
Kimi?
Çarptığımız adamı.
Uyuyor musun hala ya? Ne adamı, ne çarpması?
Biz bir adama çarptık motorla.
Ne? Öldü mü?
Bilmem. Biz kaçtık.
Allah! Ne olacak şimdi?
Bilmiyorum.
Polis arıyordur sizi.
Necla, bizi bulurlar değil mi?
Gören olmadıysa nereden bulacaklar da?
Biri arkamızdan bağırdı ama.
İnşallah plakayı almamıştır.
Bak, düşünce kolum ne oldu?
Of. Leyla, babam duyarsa ne olur biliyorsun değil mi? Bütün kemiklerini kırar, öldürür vallahi.
Ne olur kimseye bir şey söyleme Necla, lütfen.
Ben sen miyim kızım? Tabii ki söylemem de. Ama ya gazete falan yazarsa? Ya polis gelip seni götürürse?
Ben çok korkuyorum ben Necla. <laughs> Çok korkuyorum.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Daha uyanamadın mı kuşum? Bir daha yüzünü yıka istersen.
Leyla?
Yok işte.
Bak. 3. sayfada.
Motosikletle yaşlı adama çarpan gençler arkalarına bakmadan kaçtılar.
Tamam ya, içinden oku.
Torunlarını ziyaretten dönen talihsiz Mehmet Ateş...
Necla.
Aa, ölmemiş. Yoğun bakımdaymış. Polis motosikletin sürücüsü ve yanındaki genç kızı arıyor. Ağlama kızım ya. Bulamazlar, merak etme. Hiç görgü tanıklarından bahsetmiyorlar. Böyle eşkalleri belirlendi falan. Öyle şeyler de yok.
Necla, o hastane buraya yakın değil mi?
Evet. Niye sordun, ziyaretine mi gideceksin? Bana bak, sakın öyle bir delilik yapma. Sakın.
Günaydın.
Gir dememiştik.
Affedersiniz leydim. Bugün okulun başlıyor diye heyecanlı mısın bakalım?
Ya evet, çok.
Gazete bugünkü mü?
Evet.
Kim aldı?
Apartman görevlisi getirmedi herhalde. Ben gittim aldım.
Sen sabah sabah gazete almak için dışarı mı çıktın?
Bunda şaşılacak ne var?
Ona sordum.
Gazete okumak bir ihtiyaçtır ablacığım. Bunu problem yapmanın bir anlamı var mı?
Problem yaptığım yok. Sadece seni bu saatte bakkala gönderen haber ne? Onu merak ettim.
Ne haberi canım?
Aa, uzattın ama. Belki okulu kırıp sinemaya gideceğim. İlanlara bakmak için aldırdım. Olamaz mı yani?
Daha ilk günden ha?
Belki dedik.
Sen önce git babamın gönlünü yap küçük hanım. Kalktı. Git elini öp, hayır duasını al. İşin rast gitmez, okulu 10 senede bitiremezsin sonra.
Çok komiksin.
Harçlık da alamazsın, söyleyeyim de.
Tamam tamam. Banyo boşaldı mı?
Evet. Seni menfaatçi. Leyla doğru söyle.
Ah!
Ne oldu?
Bıraksana, kolum acıdı.
Aa, dokundum sadece.
Ne ağır elim varmış ya.
İlk kez polis geldi.
Kim o?
Açın polis.
Polis mi?
Bu ses başımıza gelecek felaketlerin ilk habercisiydi.